Rüyada gök gürültüsü görmek ne anlama gelir? Rüyada gök gürültüsü duymak korkuya işarettir. Yağmurlu gök gürültüsü duymak bolluk ve berekete işarettir. Gök gürültüsü sesi duymak çok önemli bir yerden beklenen bir habere de delalet eder. Rüyanızda havanın yağmurlu olması ile birlikte şimşek çaktığını ve ardından da gök gürlediğini görmeniz, özgürlüğü kısıtlanmış birinin özgürlüğüne kavuşmasına, sıkıntıdan kurtulup feraha ermesine, borcu varsa borcunu ödeyeceğine işarettir. Sadece şimşek çaktığını duymanız, düşmandan gelecek zarara veya ibadette eksikliklerinize işarettir. Rüyada yağmur yağmadığı halde gök gürlediğini duymak, korkacağınız bir olay ile karşı karşıya kalacağınıza delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.